Bir zamanlar dünyayı fetheden bir genç vardı. Adı Büyük İskender. Onun hikayesi, sadece bir askeri dehanın değil, aynı zamanda bir kültür devrimcisinin de öyküsüdür. Sadece otuz iki yaşında hayatını kaybetmesine rağmen, tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurdu. Hiçbir savaşı kaybetmediği bilinen tek komutanlardan biriydi. Akıl hocası, ünlü filozof Aristoteles'ti ve bu eğitim onun dünya görüşünü derinden etkiledi. Efsanevi atı Bucephalus'u daha çocukken ehlileştirmesiyle tanınır. Ölümünün nedeni hala bir sır perdesiyle örtülü, hastalık mı, zehir mi, yoksa başka bir şey mi? İskender'in kısa ama etkili yaşamı, Helenistik dönemin başlangıcını işaret etti ve Doğu ile Batı arasında eşi benzeri görülmemiş bir kültürel etkileşimi derinden şekillendirdi. Onun mirası, günümüzde bile tarih meraklılarını büyülemeye devam ediyor.